Havuç suyu içmenin faydaları nelerdir? Havuç ve elma suyu karışımı, hangi hastalıklara iyi gelir? Havuç suyu, içerdiği antioksidan ve vitaminler sayesinde, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı, vücut direncini arttırır. Bunun yanında göz sağlığını koruyarak, görme bozukluklarına iyi gelmektedir.
Peki havuç suyu neye iyi gelir?
Havuç, içerdiği besin değerleriyle, bedenin ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri, en doğal şekilde karşılayarak, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bunun yanında A vitamini bakımından, oldukça zengin olan havuç, göz sağlığına da iyi gelerek görme kalitesini arttırır. Düzenli olarak her gün havuç suyu içmek, mide hastalıklarına karşı da, önleyici bir görev üstlenir. İşte havuç suyu içmenin faydaları. Göz hastalıklarından korur.
Mide yanması, mide ağrısı,
Sına iyi gelir. Ağrılarını dindirir. Sindirimi kolaylaştırır.
beyin
Fonksiyonlarının daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Kansere karşı koruyucudur. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Göz sağlığını korur, ilerleyen yaşlarda meydana gelen görme bozukluklarına iyi gelir. Kolajen üretimini destekler. Kalp hastalıklarına karşı koruyucu özelliğe sahiptir. Kan şekerini dengeler. Cildin daha genç ve canlı görünmesine yardımcı olur. Hastalıklara iyi gelir. Karaciğer hastalıkları, reflü ve ülser, kalp ve damar, kanser, safra kesesi hastalıklarından korur. Elma ve havuç suyu nasıl hazırlanır? Malzemeler: bir adet havuç, bir adet elma. Hazırlanışı: Elma ve havuçlar iki ila üç parçaya bölünüp suları çıkana kadar robottan geçirilir. Hazırlanan karışımının içine bal ekleyerek doğrudan içilebilir. Afiyet olsun.
Video içeriğinde yer
Alan bilgiler, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır.
İlgili videoda,
Tedavi edici sağlık hizmetine yönelik bilgiler içeren öğeler, yer almamaktadır. Tanı ve tedavi için, mutlaka doktorunuza başvurunuz.
Videomuzu burada
Da noktalıyoruz. Lütfen, başkalarının da istifade edebilmesi için, beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize
Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.